Merhaba arkadaşlar.
Ben Sinan.
Ben de Sude.
Bugün sizlerle beraber ne izleyeceğiz Sude?
Keloğlan.
Hayır. Önce neyi izleyeceğiz?
Pembe panter.
Evet, Pembe Panter'i izleyeceğiz sizlerle beraber. <laughs> Komik mi?
Evet.
Gül o zaman.
<laughs>
<laughs> Like de, like.
Evet.
Like de. De hadi.
Yak.
Yak değil, like.
Yak.
Ne yaptı Pembe Panter?
<laughs>
Dinlemedin mi sen dersi?
Dinledim.
E, senin sözüne düşük veriyorum.
Ne?
Şaka yaptı başka. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Sinan.
Ben de Sude.
Bugün sizlerle beraber ne izleyeceğiz Sude?
Keloğlan.
Hayır. Önce neyi izleyeceğiz?
Pembe panter.
Evet, Pembe Panter'i izleyeceğiz sizlerle beraber. <laughs> Arkadaşlar bundan önceki Sude ile çektiğim videolara bayağı bir ilgi geldi. Bundan önceki videolarımız e, bir milyon izlenmişti arkadaşlar. Bir tane videomuz vardı. Nilo'yu izlemiştik, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
O bir milyon kişi izledi onu. E, ve şimdi sizlerle beraber Pembe Panter'i izleyeceğiz. Sen pembe giymişsin bugün.
Evet.
Fark ettin mi?
Evet.
<laughs> Pembe giymişim, o yüzden Pembe Panter izleyeceğiz değil mi?
Evet.
Tamam. Video like atsınlar mı?
Evet.
Atsınlar mı?
Hayır.
Ya <laughs> atsınlar demen lazım. Atsınlar değil mi?
Evet.
Evet, evet, evet. Böyle iki elle. Böyle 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 böyle. Evet, şimdi videomuza geçelim.
Tamam.
Videoyu paylaşsınlar değil mi? Paylaşsınlar.
Evet.
Tamam. Bu adam kim?
Bilmiyorum.
Pembe Panter bu mu?
Hayır.
Ha. Bu mu?
Evet.
Pembe Panter'e bak ya.
Ne yapıyor?
Adamın planını çalıyor. Hii.
Bunu mu?
Evet bak, bunu koydu. Değiştirdi.
Bu da yaptı.
Geri attı ona. Çok ayıp değil mi? Bak. Başladı yine, başladı bak. Döküldü hepsi. Ne yapıyor? Ne yapıyor Sude?
Bilmiyorum.
Takıldı. Aa, kapı nasıl orada öyle durdu? <laughs>
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Kesiyor, görmüyor musun? <laughs>
Neden tutuyor?
Kendini kesti. <laughs> Ne yapıyor şimdi? Düştü yine. Düşüp duruyor bu. Bak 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 bak.
Ne yapıyor?
Aa.
Ne yapıyor?
Kapıyı açmaya çalışıyor. <laughs> Aa. <laughs> Komik mi?
Evet.
Gül o zaman.
<laughs>
<laughs> Bu da her şeyi pembeyle değiştiriyor değil mi?
Ne?
Pembeyle değiştiriyor her şeyi.
Hayır.
Bak. Hapşurdu. <laughs> O. Bak ay.
Ne yapıyor?
<laughs> Bak çakıyor. Aa. <laughs>
Ne yapıyor?
Bak.
Ne yapıyor?
Ya izle gör ne yapıyor, sorup durma. <laughs> Yapıştırdı adamı. <laughs> Tamam yeter yeter, ne yaptın kız? Bak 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 ayrılıyor. <laughs> Düşüyor. O ne? Kesiyor değil mi?
Evet.
<laughs> Adamı kesti ya sadece.
Ne yapıyor?
Onu kovalıyor değil mi?
Evet.
Bak boya.
Ne yaptı onu oraya? Oraya mı kilitledi onu?
Evet.
Aa.
Ne yapıyor?
Bak maviye boyadı pembeyi. Değiştirdi. Bak aynısını yapıyor şimdi, ne çıkacak? Kırdı ya.
Neyi?
Camı kırdı. Çıktı. <laughs> Aa, pembe panterin istediği ev oldu.
İyi mi boyası?
Evet.
Değil değil.
Nasıldı Sude? Güzel miydi?
Evet.
Komik miydi pembe panter?
Evet.
Ben çok güldüm. Sen de güldün mü?
Evet.
Ne yaptı pembe panter? Dinlemedin mi sen dersi?
Dedim.
Ee, senin sözüne düşük veriyorum.
Ne?
Şaka yaptım aşkım. <laughs> Tamam, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar.
Otuz tane arkadaşlar.
Sonra yine gelsinler mi?
Evet.
Videoya like atsınlar mı? Like, like yapın.
Evet.
Like de, like.
Evet.
Like de. De hadi.
Yak.
Yak değil, like.
Yak.
Yak değil, like.
Yak.
Demezsen deme, tamam. Bye bye.
Bye bye.
Yetişmiyor mu elin? Yetişmiyor mu?